Kış, arıcılığın en kritik dönemidir. Doğru hazırlık yapılmadığında koloni kayıpları kaçınılmaz olur. Bugün arılarda kış hazırlığını adım adım anlatıyorum. Kışa güçlü koloniyle girmek hayatta kalmanın anahtarıdır. Önce her kovandaki çerçeve sayısını ve arı yoğunluğunu değerlendiriyoruz. Zayıf kolonileri mutlaka birleştiriyoruz. üç ila dört çerçevelik kolonilerin tek başına kışı çıkarması çok zordur. Kışta koloninin en çok ihtiyaç duyduğu şey yeterli bal stoğudur. Kuluçkalıkta en az altı ila sekiz kilogram bal bırakmak idealdir. Arılar küme halinde yaşarken balı her zaman yanlarında bulmalıdır. Sonbaharda şurup beslemesi bitirilir, kışın ise gerekirse kek veya invert şurupla kontrollü destek yapılır. Kışın en büyük düşman soğuk değil, nemdir. Bu yüzden kovan içine mutlaka nem alan bir örtü bezi, talaşlı yastık, keten çuval ya da keçe kullanıyoruz. Üstten gelen sıcak arı nefesi buzlaşır ve damlayarak arıları öldürebilir. Bu izolasyon nemin arıya temas etmesini önler. Kışın uçuş deliğini daraltıyoruz. Hem rüzgarı kesmek hem de fare gibi zararlıları engellemek için şarttır. Ancak tamamen kapatmıyoruz. Arılar için hafif bir hava akışı her zaman gereklidir. Kovanları mutlaka kuzey rüzgarlarından koruyoruz. Sabah güneşi alan, hafif eğimli, su tutmayan bölge en ideal yerdir. Kovan ayakları yerden en az yirmi beş ila otuz santimetre yukarıda olmalı. Bu, hem rutubeti azaltır hem de fare, gelincik gibi zararlıları uzak tutar. Kışa girmeden önce mutlaka son bir varroa kontrolü yapılır. Yumurtasız dönemde yapılan oksalik asit uygulamaları en etkili yöntemdir. Sağlıklı bir koloni kışı çok daha rahat geçirir. Doğru hazırlık yapılan bir koloni, baharı güçlenerek karşılar. Umarım bu video arılarınızı kışa en sağlıklı şekilde hazırlamanıza yardımcı olmuştur. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Doğa ile kalın.